Yok çikolata alacağız biraz daha.
Araştırma Hastanesi devlet
Şeye gidiyor. Bina bakıma gidiyor.
şehir çağırıyor.
Muameleden de şey gidiyor.
Nasıl çalışmıyor? Çalışıyor ya, otogara gidiyor ya.
Bina varmış.
Ekmek mektubunu yaptım, şey koymuş. Yok. Sen de ben dedi Hakan abime de dağdan getiririm falan.
Masa burada masa.
Var mı şimdi? Sonra? Ekmek dedim. Ekmekleri yedin ya. Bana bak, en küçük tost ekmeği falan varsa küçük bir şey al.
En büyük ördekler orada değil mi? Ha? En büyük ördekler orada ya. Evet. Alevde var ya ekserinin tamamı.
Balık tezgahlarında e, çeşitlilik şu anda son günlerde gayet istediğimiz gibi bir bolluk yaşanıyor. Yani çeşitliliğe baktığımız zaman hamsimizden tutun zarganamız, sarı kanatımız, tekir balığımız, Karadeniz mezgitleri, levrekler, efendime söyleyeyim kefaller, e, diğer çeşitli karagöz balıkları, kalamarı, ahtapotu, e, mevsim balıklarının çoğunu şu anda e, temin edip yani vatandaşa sunabilmekteyiz. Güncel olarak şu anda tekir balığı otuz beş kırk lira civarında. E, hamsimiz yirmi beş otuz, e, yeri geldiği zaman otuz beşe kadar çıkabiliyor ama sabit fiyatlar bunlar. E, diğer balıklarda sarı kanat yetmiş lira, altmış lira. E, çok iri sarı kanatlarımız e, şu anda biraz hafif bir pahalılaşmaya uğradı. O da yetmiş seksen civarında gene aynı şekilde. E, diğer balıklarda deniz levrekleri altmış liradan yetmiş seksen liraya kadar boyuna göre değişiyor fiyatlar. Lüfer balığı ilk piyasaya çıktığı zaman sezon başında yüz elli civarında e, fiyatını o şekilde gösterdi. Ondan sonra sezonun içerisinde bollaşmaya bağlı olarak e, biz lüferin kilosunu yani yüz liraya kadar tezgahlarımızda sattık. Ama şu anda artık mevsim itibariyle de e, balığın azalmasından dolayı yani lüfer balığı şu anda hiç çıkmıyor derecede kadar çok az. Yani günlük eskiden üç yüz parça beş yüz parça balıklar toplarken şu anda mesela topladığımız balık on on beş taneyi zor buluyoruz günde. O yüzden balığın fiyatı e, yüz altmış liraya kadar yükseldi. Sezon içinde e, lüferde beklenilen bolluk olmadı. E, olmadı derken gene hiç tezgahlar balıksız kalmadı. Yani lüfersiz günümüz geçmedi. Ama her vatandaşın ulaşabileceği kadar bir bolluk olmadı. Hani düştü ama belli bir kesim tabii pahalı olduğu için belli bir kesim ulaşabildi. Yani bütün yüzde yüz vatandaşın yiyebileceği kadar bir yani palamutta yaşanan bir bolluk gibi lüferde bolluk yaşanmadı.
Oo, tıraş şampiyonu gelmiş. Tıraş şampiyonu gelmiş benim be. Söylemiyor ya onu. Salih. Sarıcıymış ki herhalde.
Verdim bana.
Sarıcıymış ki herhalde.
Ha, genç olan mı?